Gerçekten sensin ha, tesadüfe bak. Vallahi biz de böyle buradan geçiyorduk. Sen bizim karşımıza çıktın. Yani özellikle denk getirelim desek yapamayız.
Yani biz de tam çocuklara bakmaya geldiydik de tesadüfün iğne deli işte.
Ya hoş geldiniz kızlar. Da ben de biliyorsun hani ders saatlerinde genelde buralardayım. İyi denk geldik ya. O, hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz ya, nasıl olalım, sen nasılsın? Ama senin dersin falan yok değil mi? Biz seni meşgul etmeyelim.
Yok yok, iki ders boşluğum var.
E süper, o zaman biz rahat rahat şey ederiz. Sohbet ederiz.
E, ederiz. Ederiz ederiz.
Oh. Vallahi kantin çayı pek güzel oluyor. Kesene bereket.
Buraya afiyet olsun ne demek. Ee, sizin çocuklar falan ne yaptılar? Alıştılar mı okula?
Alışıyorlar. Yani Ramazan Mete de dedesinden fırsat bulursa okuma yazmayı öğrenecek ama bulamıyor yavrum.
Ramazan Mete çok tatlı çocuk. Görüyorum onu okula. Çok da akıllı. Bir de bana herkesin içinde öyle Selma ebe demese iyi olacak tabii ama olsun.
<laughs> E ne yapsın çocuk, senin eline doğdu. Haklı.
Öyle.
Vallahi bu kasabaya iyi ki gelmişsin. Hepimizin hayatına bir şekilde çok güzel dokundun. Ama özellikle birinin hayatına.
Anladım. Ee, siz dün olanları duymuşsunuz.
Duyduk Selma. Duyduk vallahi, çok da sevindik.
Selma, yani siz Taner'le onca sene kolay şeyler yaşamadınız. Yani biz şahidiz. Senin verdiğin söze karşı sadakatine, kalbin inceliğine, masumiyetine. Ya Taner de görmüş işte en sonunda.
Sağ olun canımsınız kızlar ama e, başka şeyler mi konuşsak? Hı?
Tamam bak başka şeyler konuşuruz ama ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Biz zamanla seni öz kardeşimiz kadar çok sevdik Selma. Yani senin iyiliğinden başka da bir şey istemiyoruz. O yüzden ben açık açık soracağım, kusuruma bakma. Taner senin için gerçekten bitti mi? Yani kalbinde ona dair hiçbir şey kalmadı mı?